Merhaba sevgili öğretmen adayları. ÖABT'ye sadece on gün kaldı. Evet, artık sona geldik. Ama unutmayın, son düzlüğü en iyi koşan kazanır. Bu videoda sizlere son on gün boyunca neler yapmalı, nasıl çalışmalı, hangi hatalardan kaçınmalı detaylıca anlatacağım. Hadi başlayalım. Genel tekrar şart. Bu süreç artık yeni konular öğrenme süreci değil. Elinizdeki bilgileri derleyip toparlama, boşlukları doldurma ve beyninizi sınav moduna sokma süreci. Konu özetleri, kısa notlar, tablo ve kronolojik sıralamalarla tekrar yapın. Her gün bir veya iki üniteye odaklanın. Amaç, unutmamak, pekiştirmek, hatırlamak. Denemeler ve zaman yönetimi: mutlaka deneme çözün. Özellikle alan denemeleri. Gerçek sınav saatinde, sınav disiplininde deneme yapın. Yanlış yaptığınız soruları geçmeyin. Her biri altın değerinde. Doğru bildiğinizi neden bildiğinizi, yanlış yaptığınızı neden yanlış yaptığınızı mutlaka öğrenin. Denemeler artık sadece bilgi ölçmüyor, strateji geliştiriyor. Şıkları öğrenin. Sadece doğruyu değil, sınavlar sadece bilgi değil, şıkları tanıma oyunudur aynı zamanda. Her çözdüğünüz soruda tüm şıkları inceleyin. Doğru neden doğru, yanlışlar neden yanlış. Özellikle birbirine benzeyen kavramları bu şekilde çok daha iyi oturtabilirsiniz. Mental hazırlık ve psikoloji: yorgunluk, stres, kaygı normal. Herkes yaşıyor. Ama bu duygulara teslim olursanız onlar sizi yönetir. Son on gün, azıcık da mental temizlik zamanı. Motivasyonunuzu artıracak videolar izleyin, kısa yürüyüşler yapın, nefes egzersizleri deneyin. Unutmayın, bu sınav sizi tanımlamaz. Ama siz bu sınavı geçebilirsiniz. Beşinci sınav günü provası. Mutlaka sınavdan bir iki gün önce sınav provası yapın. Sabah aynı saatte kalkın, o saatlerde deneme çözün, o gün ne yiyeceğinizi, nasıl giyineceğinizi planlayın. Sınavı önceden yaşamış biri gibi girin o salona. Şunu unutma, bugüne kadar geldin, pes etmedin. Bu zaten başlı başına bir başarı. Önünde sadece on gün var. Bu on günü kendine inanarak, odaklanarak ve disiplinle geçirirsen, ÖABT senin için bir dönüm noktası olabilir. Son bir nefes, son bir güç. Hadi birlikte başaralım. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Aşağıya hedef puanını ya da motivasyon sözünü yaz. Birlikte bu yolda yürüyoruz.